Herkese merhabalar arkadaşlar. Bizler artık şunu çok iyi biliyoruz. Bilinçaltımızda olan duygularımıza göre hareket ediyoruz. Yetersizlik duygusu. Eğer bilinç dışında kendini sık sık diğerleriyle, diğer kadınlarla kıyaslıyorsan, bu erkek için de geçerli, kadın için de geçerli. Rekabet halindeysen, sürekli kendini değerli ve yeterli hissetmek adına sürekli dışarıdan onay bekliyorsan ya da işte e, sık sık kendini e, daha güzel hissetmek adına dışarıdan, ne bileyim bu yüzüne yaptırmak istediğin bir durum olabilir. Sık sık böyle çok markalı kıyafetlerde kendini dışarıdan alınan her şey geçicidir. İçeriden değişmesi gereken noktalar vardır. Yetersizlik inancı olan, yetersizlik duygun varsa ve tetikleniyorsa bunu içeriden çözmen gerekir. Çözmediğin takdirde dışarıdan aldığın her şey zamanında geçer. Ne yapmamız gerekiyor sevgili güzel kadınlar? Biz zaten yeterli, değerli ve kıymetliyiz. Önemli olan burada bu duygulara bağlı travmalarımızı, anılarımızı değiştirmek ve dönüştürmek. Dışarıyı değil, içeriği. Bilin istedim. Görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.